Fethullahçı terör örgütü firarileri dünya genelindeki bağlantılarını kullanarak İngiltere'nin başkenti Londra'da birbirinden farklı adresler üzerine yüzlerce şirket kurdu. Bu şirketler FETÖ mensuplarına oturum ve vatandaşlık kazandırmanın yanı sıra örgütün finansal ağını da yönlendiren merkezler haline geldi. FETÖ'nün üst düzey yöneticileri ve mahrem imamlarının adı Londra'daki aynı adreslerde kayıtlı yüzlerce şirkette yer alıyor. Bu adreslerdeki evlerden biri görünüşte sıradan bir İngiliz evi gibi görünse de bu adreste çok sayıda FETÖ üyesi ve örgüt yöneticisinin şirketi faaliyet göstermekte. Örgüt liderlerinden Mustafa Yeşil, Ahmet Beyaz ve İsmet Aksoy gibi isimlerin Londra'daki bu adres üzerinde kurduğu şirketler dikkat çekiyor. FETÖ'nün yıllarca topladığı himmet paralarının büyük bir kısmı örgütün Londra'daki şirketlerinde işlem görmekte. Londra, örgüt için sadece bir sığınak değil, aynı zamanda para akışının kontrol edildiği bir finans merkezi haline gelmiş durumda. FETÖ'nün üst düzey yöneticilerinin ve ailelerinin sahip olduğu şirketler, örgütün finansal gücünü arttırmak ve gizlemek için kullanılıyor.